Şimdi ikinci kitabım üzerinde çalışıyorum.
O ne?
Aile şirketleri.
Aile şirketi.
Evet. Aile şirketleri. Şu anda onun üzerinde çalışıyorum.
Evet. Evet.
Bir yayın eviyle çalışıyoruz. Genel yayın yönetmeni bayağı bir çalışıyor benimle. Güzel bir eser çıkacak diye bekliyoruz.
Evet. Peki başarısızlıklarına baktığın zaman, yani senin hayatında başarısızlığın mı daha çok, başarın mı daha çok?
Çok zor bir karar bu. Kimse çok başarısız oldum demek istemez ama ben bu kitabın sonunda şöyle bir baktım ki nihai olarak ben mutluyum şu anda ve başardığım şeyler de var.
Evet. Evet.
Başarısız olduğum şeyler de var. Onun oranına bakmadım hangisi daha fazla ama nihai amacım mutluluk ve şu anda çok şükür mutluyum.
Evet.
Şükrediyorum mutluluğum için.
Evet. Peki başarıyla mutluluğu beraber götürebilmek mümkün mü? Yani insan başarısız olunca mutlu olamaz mı?
Şimdi olur tabii ama başarısız olduğunuz zaman böyle bir bocalıyorsunuz. Yani niye ben burada başarısız oldum diyorsunuz ve o bocalamalar sizi derin düşüncelere sevk ediyor. O derin düşüncelerde biraz mutsuzluk getirebiliyor. Tabii başarı ve mutluluk beraber gidiyor ama başarısızlık bir yolculukta durduğunuz bir mola gibi. Durdunuz, buradan mesela Ankara'ya gidiyorsunuz. Yolda durduğunuzda başarısızlıktan durabilirsiniz, başarıdan durabilirsiniz ama neticede Ankara'ya gitmek istiyorsunuz.
Evet.
Yani amacımız sonuçta mutluluğa gitmek ve başarısız olduğunuz zaman da dünyanın sonu değil ama başarılı olmanız da tamam ben oldum demek değil.
Evet.
Yani her an tekrar bir başarısızlık karşınıza çıkabilir diye düşünüyorum.
Evet. Peki sence mutluluk başarı ya da başarısızlığa mı bağlı?
Aha. Mutluluk, başarı hanenizde daha fazla artı varsa daha mutlu olursunuz.
Evet. Hayır, işle mi alakalı bir şey mutluluk yani başarı derken?
Hayır, iş
Gerçi tabii başarıyı sadece işte değil de her türlü ilişkide aramak gerek.
kesinlikle. Yani sadece iş değil, arkadaşlık ilişkileri, çocuklarınızla ilişkileriniz, eşinizle ilişkileriniz, içinde bulunduğunuz toplumla ilişkileriniz ve o topluma bir şeyler vermiş olmak.
Evet. Evet. Evet.
Bunlar hep insanı başarılı kılan, mutlu kılan şeyler.
Evet.
Bazen aldığınız bir karar işle ilgili olmayabilir ama yanlış karar alırsınız. Belki aile ilişkileriyle ilgili olur. O da sizi mutsuzluğa sevk edebilir. Yani başarısızlık deyince insanlar genelde iş dünyasıyla ilgili başarısızlık diye düşünür ama hayır, başarısızlık veya başarı hayatımızın her evresinde, her noktasında olan şeyler.